Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selam. Bugün bir rolling var. Onun için garajda toplandık.
Herkese selam. Bugün güzel bir gün olacak. Biraz iddialaşıldı. Çıkınca göreceğiz. Bence çok keyifli bir akşam olacak. Arabamızın başına gidelim mi be?
Abi ne yapıyorsun?
Son kontrolleri.
Şimdi arabayı soğutuyoruz. Kendimizi de soğutmayalım. <laughs> Hastalıyoruz sonra.
<laughs>
Bir M beş, bir M beş var.
Aşk yer ya.
Bir M dört Competition var. E, M dört biraz iddialı. Ama işte bir de Audi var. Tabii A dört bir sekiz Turbo Quattro bizimkiyle aynı. O da bayağı iddialı. Bakalım ne kadar hızlanmışlar göreceğiz. Yarışıp geleceğiz. Sonradan da bir, burada bir mangal keyfi vereceğiz tabii. Tabii mangala yakacak para yok.
Arabaya harcamaktan abi para mı bitti?
He he. Sen ne diyorsun? Yakıt alıyoruz.
on beş yaşında Golden'ımız var.
Depoyu, depoyu fullledik az önce. Yakıt aldık. iki bin iki bin beş yüz lira. Ne mangala? Değil mi lan, benzin yok.
Ufak bir buji sorunu.
Daha yüzde yüzünü bulamadık ya.
Aynen.
Evet, grubun motorcusu da geldi.
Merhabalar. Merhabalar. Daha demin Hyundai Accent taksi geçtim.
Vay.
Geçtim sayarım.
ikide seksen.
ikide birde on. Biz de öyle.
Abo, ayara bak. Bobby yine ayarlı, Stage beş Golden'ımız. <laughs> Hibrit turbo Bobby. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. Arabanın sorunu vardı. Buji sorunu, hallettik onu. Mehmet abi online.
Online'ız, hepimiz online'ız. Kral.
Evet arkadaşlar, biz bugün Mehmet abinin arabasında kemkarlık yapıyoruz. Talihsiz bir şey geldi başımıza. O yüzden bugün biraz yavaşız Mehmet abinin arabasında. O yüzden video çekeceğiz sadece. Abi e, araba yapılınca ne yapacaksın ya?
Kardeş var ya şu af bir çıksın B otuz yapacağım. Dört tane performa can. Kırmızı ışıklarda bile yan yana duracağım. Jantlar gözüksün.
Ondan sonra benle yarışmak isteyen olduğu zaman şöyle egoist bir tavrım olacak. D B N'de aldığın süreyi bana göster, ona göre yarışalım diyeceğim. Aksi takdirde yarışmayacağım arkadaşlar.
Her kuşun eti yenmez arkadaşlar.
Bu kadar.
Herkese başarılar.
Benim debriyaj da daha hala alışıyor biliyor musun? O ses debriyajdan geliyor. Ah diye bir ses geliyor debriyajından. <laughs> beş yüz lira alayım mı lan?
Arkadaşlar yakıt almaya geldik. Abi bilmiyorum ki, kafana göre ya.
Bin alak ya. Ne olur ne olmaz.
Devam.
Haydi.
Yakıt almaya geldik arkadaşlar. Şimdi B P'deyiz. Uğur abinin araba orada. Yakıtımızı aldık, şimdi çıkıyoruz. Buradan Tulumtaş B P'ye gideceğiz. Karşı tarafla buluşacağız.
Hey sen hazır mısın?
Hazırız abi.
Oğlum ne gidiyor lan? Oha!
Evet arkadaşlar, Tulumtaş B P'ye geldik şu an. Bir tane i sekiz var, bir tane M beş E altmış var.
İllegal hayatlar.
Bir tane Mercedes var, bu kimin? Bir tane de M dört var arkadaşlar. Oo kardeşim.
Ne yaptın kardeşim?
Kral.
Bir bak hele, bir bak hele.
Elimi tut.
Lan hadi hep birlikte denize girelim dedim diye kızdın mı bana sen?
Abi ben çok üzüldüm.
Lan.
Son iki saattir yastığıma kafanı bağlıyorum. <laughs>
Ki.
Kanka altılar gelir bugün.
Bahçe ne diyor?
Onun Oğlum ışın, ışınlanacak mı? Vallahi ışınlanacak. Abo. Arabayı da
Smoky Nagata da gelmiş.
Neyi?
Sen ne diyorsun abi? Ne diyorsun abi?
Sessizlik lütfen.
Ne diyorsun abi? <laughs>
Ha,
Korkunç. Beyler bir şeyler mi?
Bir şeyler. <laughs>
Şey vermişler değil mi? Doping vermişler ama.
Aynen.
Ata böyle doping vermiş.
Evet arkadaşlar, direksiyon yok. <laughs> Solda bakın yok. Abi direksiyon niye solda değil?
Direksiyon neden solda değil? Fabrika hatası.
<laughs> Anladım abi. M beş bu şekil. M beş şekil ya. E altmış kasa. Güzel kasa. Severiz. Bugün yarışacağımız araba Uğur abinin araba. Bakalım nasıl olacak. Burada da bir tane M dört'ümüz var. Yabancı plaka. Gayet güzel. Bebek gibi arabalar.
Normal Quattro şanzıman değil.
İkide kaçta ya, sıkıntı yok ya.
Getrag değil abi. Atmosferik şanzıman var.
Evet arkadaşlar, şimdi çıktık Niğde otoyoluna doğru. Ondan sonra Köfteci Yusuf'un orada falan dururuz büyük ihtimal bir. Evet arkadaşlar, şimdi Köfteci Yusuf'a geldik. Bilenler bilir bu mekan. Kırmızı A dördün wastegate kırılmış arkadaşlar. O yüzden bugün onunla deneyemeyeceğiz. Öyle bir talihsizlik oldu.
Tamponu da yine de genel bir tampon düştü. Tampon düşse bu kadar üzülmez.
Bizim koşucumuz bu. Götün yiyorsa Süpermen'den koş. Al. Al sana bak, burada tişörtüyle gelmiş ya. Bak bu adam tişörtüyle geldi.
O Süpermense bizde flash abi.
Tamam mı?
Abi sen balyoz.
Neyse.
O Süpermense bizde flash abi.
Tamam mı? Adam sıfır nokta beş beygir.
Arkadaşlar ikide ikide beşte kalkarım. beşten ona kadar.
ikide seksen basarım kardeş.
Abi ben koşarak diyorum.
Efendim abi?
M beş önümüzde, şimdi biz de arkasındayız. Arkadan da A dört ile M dört, ay M dört <laughs> M dört biziz.
Erken oturdun ama olsun.
A dört bir, bir buçuk iki boy attı. Attı abi.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Evet arkadaşlar, iki kez denedik. Şimdi ileriden U çekeceğiz. İki araba da güzel yürüyor. Evet, M dört A dört kuruluyor şu an.
Çok güzel yürüyor arabası.
Rolling, Rolling bitti şimdi arkadaşlar. Toplandık. Buradan geçeriz artık büyük ihtimal. Ama günün kralı orada. A dört. Evet arkadaşlar, e, rolling bitti. Bunlar kim? Rolling bitti. Şimdi yavaştan garaja doğru dönüyoruz.
Dağılıyoruz yavaştan.
Artık gidelim. Saat on iki oldu zaten.
Ya geç oldu, yarın iş var. Ne olacak ki burada şimdi? Oğlum bu iş çok eğlenceli ya. Ben acayip keyif alıyorum. Yarışmıyorum ama aşırı keyif alıyorum.
O sırada Uğur abi. <laughs> Ve o makinenin sesi bir ayrı.
Yalnız var ya, şu ortam o kadar iyi ki. Ve herkes çok efendi abi ya. Herkes muhteşem yani. Karakteri çok düzgün bir rolling bu. Kim geçti kim geçmedi hiç önemli değil. İnanılmaz güzel adamlarla gazladık. Aşırı keyif aldım. Herkesin emeğine, eline koluna sağlık yani.
Evet abi, genelde rolling'e çıktığımız insanlar biraz kötü oluyor.
Ya aynen öyle ya.
Yani keyif,
Bu, bu kadar beyefendi adamlarla gazlamaktan onur duyuyorum yani.
gerçekten keyifli bir akşamdı. Herkesin eline koluna emeğine sağlık. A dört Cabrio deneyecekler.
Ne oluyor? <laughs>
Cabrio biraz hızlı Uğur abiye göre.
Kabrio geçer.
Arkadaşlar Vag West videosundan hatırlarsınız bu arabayı. Fake taxi.
Çok kötü gidiyor ya.